Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere şu an Growtopia'da çok karmaşık bir ortam var. Herkes boks eldivenine giymiş. Punchlıyorlar birbirlerine. Farm kırmak yerine birbirlerini vurmayı seçtiler. Ben de eksik kalır mıyım? Ben de boks eldivenimi giydim. Geldim. Bildiğiniz üzere Sarhoş Kedi, Lucarix, Beyaz Kurt, Mevlana, Afgan Asulov, Enes Batur, Testo Taylan olmak üzere Growtopia'da çok büyük kanallarız. Atahan GT kanalını satmasaydım ki sattım. Çok güzel işler başaracaktık ama sattım. Bunun için de üzülmüyorum. Sattım çünkü kanalımı. Yeni kanal açtım. Abone olabilirsiniz aşağıda. Çok çetrefilli bir savaş dönüyor bu gerçekler arasında. Ama bu gerçeklere ben de kanıtsız gelmek istemedim. Çünkü Growtopia Türkiye böyle kanıtlar görmedi. Öncelikle arkadaşlar 53 artı 5'i çözüp giriyoruz. Benim eski Word'ümde şey yapmak istiyorum. Atahan GTT World'ünde direkt şey yapacağız. Burada biraz bizim hayranlarımız var. Türkiye World'üne gidiyormuş. Her Growtopia büyük kanalının yaptığı gibi ben de parkur yaparak bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü eğer webcam kullanmıyorsanız parkur oynamanız gerekiyor. Buralardan böyle geçtikten sonra. Şimdi arkadaşlar ben kanıtlarla birlikte geldim. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda çok kötü durumda yakalandım ve yani size şöyle göstereyim. Benim üstüme taş kapatıldı ve ana avrat sövüldü. Yani başka kanıtlar da sunacağım tabii ki de, tabii ki de yani böyle boş kalmayacağım kesinlikle. <clears throat> Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani kavga her şeydir. Kavga emektir. Kavga güzelliktir. Kavga sanattır. Üstadın dediği gibi, Enes Batur'un dediği gibi de azim, mutluluk, Diamond Lock çalışarak elde edersin. Yani gördüğünüz gibi kahpe ordusu bana su sıkıp parkurda geçmemi engelliyor. Ama ben tabii ki yine boş değilim. Tabii ki ben yine boş değilim. Çok kötü yakalandım yine. Benim ifşa fotoğraflarım çıktı. İfşa fotoğraflarını göstereyim arkadaşlar ben size. Yani çok kötü yakalandık.
Yani bunun açıklamasını gerçekten yapamam. Eğer istiyorsanız dislike atabilirsiniz bu konuda. Çünkü dislike atarsanız benim cebimden 300 bin dolar gidiyor. Çok kötü durumda düşüyorum ben. Ve birçok daha şey var. Kayıt var tabii ki de, biz boş değiliz. Bizim şu an peşimizde gelen bir sürü insan var. Benim matematiğime küfredildi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Lan 2, bak hala hesaplamıyorum. 20 bin, kaç sıfır lan? 1, 2, 3, 4, 5. 20 bin ile 100 çarpınca 3, 2 milyon. Ben burada bana kültürsüzce sövüldüğünü iddia ediyorum. Nasıl bunu yaparsın sen bize? Recep diye tanıttın, demek ki atanmışsın. Dislike atıyorum. Gerçekten bunun videosunu çekmek istemiyordum ama çekmek zorundayım. Ve bir tane daha kayıt var. Tabii ki de biz boş boş gezen adamlar değiliz. SS'lerimiz var. Gerçekten video içeriği bulamadığı için çekmedi bu videoyu. Şu an izlediğiniz videoyu yani içerik bulamamaktan diye falan düşünüyorsanız hayır, alakası yok. Dolu içeriğim var. Mesela agalarla parkur oynarken pinbala götüm değdi. Afganistan'a uçtum challenge var. Sonra Gazino DL katlama sanatı videolarımız var. 9000 tane falan. Yani bitmeyecek şekilde var ama ben yine de bu açıklama videosunu çekmek istedim. Bu arada bana çok soruyorlar arkadaşlar. Nereden Diamond Lock almam gerekir diye. Bazıları şey diyor. Bu kadar yakın olduğuma bakmayın. Aramızda bir ekran mesafesi var. Ağzınızı kırarım. Grow Ticaret'ten alabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir teslimat istiyorsanız Grow Ticaret'ten alabilirsiniz. Benim size sunacağım gerçekler bu kadar. Berker beni scamledi. Berker o 100 TL'yi geri getir. Senin ananı avradını bak. Beni konuşturma.